Merhaba arkadaşlar, Kömeç Güvercinleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Destek kuyruklarımızı şöyle maile göstereyim size. Yavruları artık aşağıya almayı düşünüyoruz bayağı. Büyüdüler maşallah. Aslında yavruları değil de büyük ihtimalle anne babayı aşağı alacağım. Bir dahaki videoda anne babayı aşağı alacağım. O diğer tek erkeğimiz var ya, şuradan göstereyim hemen. Tek erkeğimiz. Evet, bu tek hırçınımızı yukarı alacağım. Babalar yavruların yanına. Şöyle göstereyim. O da birazcık kızdı. O dursun şimdilik. Şimdi şöyle yapalım. Hop. Gördüğünüz gibi Volskilerimiz hepsi gayet sağlıklılar maşallah. Şimdi yukarıda güzel sürprizler var. Asıl videoyu yukarıda yapacağız. Bakın. Bizim kuzucuklar yumurtlamış. Ot da çekiyorlar maşallah. Ot getirmiştim ben. Ot da çekiyorlar. Fakat iki yumurta yumurtlamışlar. Erkeğin gördüğünüz gibi paçalar çok uzun. Çok uzun olduğu için de maalesef ki yumurtayı yuvadan atmış. Maalesef ki yumurtayı yuvadan atmış. Biz de bugün ne yapacağız? Hemen ona geçelim isterseniz. Bugün kuşların paçalarını ve kuyruklarından biraz keseceğiz. Hadi orada görüşürüz. Şöyle arkadaşlar Volski'miz. Kanatlarını kesmeyeceğiz kesinlikle. Diğer kanadını da bakın. Kanatları kesinlikle kesmeyeceğiz. Fakat şöyle paçalarını göstereyim. Şu paçaları keseceğiz. Şimdi birlikte keselim. Hop. Şöyle şuradan. Kıyamıyordum arkadaşlar ben paçalarını kesmeye de. Şu paçayı da keselim şöyle. Pardon. Kameraya salladım biraz. Şöyle. Şu Volskilerimizin şurada biraz fazladan tüyleri var. Bakın şunlar paça tüyleri. Bunları da kesebiliriz. Şöyle. Hatta altta yine pislemişler. Onları da keselim.
Birazcık kirletmiş buralar. <laughs> Şu anda bir dakika, makası şöyle alayım. Şöyle parçalarına birlikte bakalım. Şöyle gayet güzeller. Kuyruk kesimi için de arkadaşlar. Kuyruk kesimi bakın sağdan 1, 2, 3 telek alıyorsunuz. Şöyle parmağınızla ayırın. Çapraz bir şekilde. Bakın. 3 tane. Sonra soldan aynı şekilde sayıyoruz. 1, 2, 3 telek. Şöyle. 3 tel yeterli arkadaşlar. Fazla kesmenize gerek yok. Şu şekilde. Şu anda kuyruklara da gördüğünüz gibi azaldı ve rahatladı. Damızlık kuşlarda bu uygulamayı yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Hayvan rahatlar. Şimdi paçalarını bir daha gösterelim. Şöyle paçaları kalmadı. Ben zaten size birazdan gene göstereceğim. Dişiyi alayım şimdi. Dişiyle devam edelim. Dişiyi de hemen getireyim. Evet arkadaşlar, dişimizi de aldık. Geldik. Şöyle dişimiz. Maşallah demeyi unutmayın. Gene kanatlarını göstereyim. Hop, kanatlarına kesinlikle dokunmuyoruz. Gördüğünüz gibi kanatları sağlam. Gene paçalarla başlayalım. Dişimizin paçaları çok yok. Kırılmış. Şöyle paçalarını göstereyim bir. Şimdi paçalarını keselim bir. Hop. Şöyle bir dakika kızım. Şöyle paçalarını kestim. Paçalarını neden kestiğimi birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Merak edenler var. Biliyorum şu anda. Merak ettiğinizi. Hop. Şu paçayı da şöyle göstereyim. Şurayı da. Şöyle güzelce keselim. Şuradaki fazla tüyleri de keseceğiz. Bakın şöyle. Şuradaki. Bunları nasıl gösterebilirim size? Şöyle. Bu kuşlarda oluyor. Şurada fazlalık tüyler var. Bunları da keseceğiz. Şimdi öncelikle onları keselim. Şöyle. Hop. Şöyle kesiyoruz. Tamam. Şöyle şimdi aynı taraftan Şimdi şuradan keselim aynı şeyi. Şuradan bakın. Şöyle. Buradan da kestik. Şimdi kuyruklardan keseceğiz. Zaten kuyrukların ortası dökülmüş ama rahatlatmak için gene kesiyorum ben. Çünkü arkadaşlar, neyse bunu birazdan açıklayacağım. Şöyle çapraz bir şekilde keserseniz daha iyi olur. Hop. Şimdi buradan da 3 tane. Aynı şekilde. Gerçi dişi de biraz kuyruk az ama çıkartır tekrardan toplar. Bunlar damızlık kuşlar. Sorun yok. Hop. Tamam. Dişi de şöyle rahatladı. Şimdi ben videoyu bir dakika duraklatayım. Orada devam ederiz. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi gayet rahatladılar. İkisi de. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane yumurta var. Neden bir tane yumurta var? Arkadaşlar paçalar yüzünden yumurtaların bir tanesini dışarı atmışlar. O yüzden yaptık yani bu işlemi. Bilginiz olsun. Bugünlük size böyle bir video çektim. Umarım faydalı olmuşumdur. Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Yeni bir gömeç güvercinleri videosunda görüşmek üzere.